Topraksız Tarım seramızı büyütüyoruz serimizde. Bu serinin adı böyle olmasın. Genç Seracı ekmek derdinde <laughs> olsun. Ekmek derdinde serimizde bugün artık şu serayı büyütüyoruz. Ben dedim size bu sessizliğin sonu hayra alamet değil. Bu videonun başındaki seradan kopya çektik bak ha. Videoya başlamadan önce edit gelsin. Ya büyüledi değil mi? Ben de sürerken büyülendim. Sonra saatinin çok pahalı olduğu aklıma gelince geri bıraktım. <laughs> Her neyse olayı anlatıyorum arkadaşlar. 2,5 senedir artık çalışmalarımız meyvesini vermeye başladı. 1,5 dönümlük bir seramız olacak. İlk etabımız 32.000 kapasiteyle başlayacak. Sonradan kademeli olarak oranı arttırabiliriz. Bu kanalı nasıl beraber inşa ettiysek bu serayı da aynı öyle beraber inşa edeceğiz. Etap etap ilk önce seranın kurulumu, sonra iç sistemin kurulumu, ondan sonra pazara beraber açılacağız. Şimdiden Allah utandırmasın diyoruz. Devam videolarımızda görüşmek üzere. 26'sında başlıyoruz arkadaşlar.